Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size popüler, çok aranılan ve saygı duyulan bir insan olmanın nasıl yapılması gerektiğini anlatıyorum. Bu konu eminim ki sizin hayatınızın herhangi bir bölümünde çok işinize yarayacaktır. Bunun için bilmeniz gereken bazı kurallar var. Ama öncelikle bu aranılan insan kimdir? Kısaca buna bakalım. Bazı insanlar vardır çevrenizde, şöyle bir düşünün. Herkes onlara yakın olmak ister. Herkes onlarla birlikte bir etkinliğe katılmak ister. O da gelsin der veya onun söylediklerini büyük bir hayranlık veya saygıyla dinler ve bazen de doğru kabul eder. Onun yanında olmak ister gibi özellikleri taşıyan insanlar vardır. Ve zaman zaman belki de sen de bu insanlara hayranlık duyuyorsun. Bunu nasıl yaptıklarını merak ediyorsun. İşte bugün bunun bazı sırlarını seninle paylaşıyor olacağım. Şimdi konumuza başlayalım. Güçlü ve popüler insanların ortak özellikleri nelerdir ve herkes bu özelliklere doğru neden ve nasıl yöneliyor? Birinci özellik, güzel insan. Evet, herkes güzel insan seviyor. Güzel insan deyince bunu iç güzelliği, ruhunun güzelliği gibi düşünme. Bildiğin dış güzelliği, fiziksel özellikleri. Evet, herkes fiziksel olarak hoş görünümlü insanlardan hoşlanıyor. Peki herkes güzel olmak zorunda mı? Değil. Kastettiğim şey biraz farklı. Uzun boylu olabilirsin, kısa boylu olabilirsin, kilolu olabilirsin, zayıf olabilirsin, her neyse. Ama burada sözünü ettiğim şey herkesin kendi bedenine ve kendi fiziksel özelliklerine göre bakımlı olması gerekliliğidir. Kirli sakal bırakıyor olabilirsin erkeksen ama bunun da bir düzeni, şekli vardır. Kadınsan saçlarını uzun veya kısacık kestirmek istiyor olabilirsin. Bu senin kişisel tercihindir. Ama hangisini yapıyorsan buna özen göstermelisin. Bunun ölçütü nedir? Karşıdan aynaya baktığın zaman aynada gördüğün kendini beğeniyor ve hoş olduğunu düşünüyor olman gerekir. Evden çıkmadan veya ofisten çıkmadan, ofise girmeden her neyse muhakkak aynada bir kendini gör ve şöyle bir bak. Bir başkası veya kendin aynada görünen görüntünden memnun musun? Renk uyumun nasıl? Seçtiğin kıyafet bedenine oturmuş mu ve uygun mu? Bu gibi kriterler aslında çoğu zaman insanlar tarafından önemsenmediği söylense de, dikkat edilmediği söylense de çok önemlidir ve insanların güzel, bakımlı, hoş insanlara karşı bir sempati duyduğu, bir tolerans gösterdiği gerçektir. Gelelim ikinci özelliğe. Herkes mutlu insan seviyor. Yani kimse kederli, sıkıntılı, üzgün insanlarla birlikte olmak, onlarla vakit geçirmek istemiyor. Peki bunun nedeni ne? Bu bir haksızlık değil mi? Böyle düşünüyor olabilirsin. Sevgili dostum, duygu bulaşıcı bir durum, bulaşıcı bir konudur. Yani karşındaki kişi üzgünse senin de modun düşer. Karşındaki kişi neşeli, enerjikse senin de modun yükselir. Örneğin birisi sana Levent nasılsın dediğinde aslında sağ ayak bileğinin sızlayıp sızlamadığını, dişinin ağrıyıp ağrımadığını merak etmiyordur. Dolayısıyla bunlardan bahsetme. Sana nasılsın diyen bir kişi aslında şunu demek istiyordur. Nasılsın, iyi misin, iyi değilsen de kısa zamanda umarım iyi olursun dileğidir bu. Onun için nasılsın diye sorulan sorular bir iyi niyet göstergesi, bir iyi dilek temennisidir. Yani işin özeti ve kısası şudur ki sevgili dostum, modunu yüksek tutmaya gayret etmen gerekir. Sıkıntılıysan da bunu çok fazla telaffuz etme, bunu çok fazla paylaşma. Bu yapabileceğin ilk iştir. Mümkün olduğu kadar kendini, modunu yüksek tut ve yüksek göster. Bir ikinci yolu daha var bunun. Telefon rehberine şöyle bir göz at. O listede bir grup insan vardır ki hep sıkıntılıdır, hep şikayet eder, modu düşüktür. Nasılsın Ahmet dersin, nasılsın Ayşe dersin, aman ne olsun akşam olsa da eve gitsek der. İşte bu tür insanlar senin modunu aşağı çeken insanlardır. Bu tarz insanlardan mümkün olduğu kadar uzak durman gerekir. Onları terk et, bir daha arama demek istemiyorum. Ama bu gibi kişilerle etkileşimini, iletişimini azalt ki senin modunu aşağı doğru çekmesinler. Peki kiminle konuşmalısın? Daha enerjik, modu yüksek, sana mutluluk, keyif veya enerji aşılayacak insanları biraz daha çok hayatına almalısın. Onlarla etkileşmelisin. Bunun bir öncesinde dediğimde bunun üstüne eklersen, yani kendi modunu da yüksek tutmaktan bahsediyorum. Örneğin birisi bana nasılsın Levent diye sorduğunda O andaki duygu halimin, o andaki fiziksel sağlığımın çok büyük bir önemi yoktur. Ben genellikle bu soruya iyiyim, gayet iyi, sen nasılsın gibi bir cevap veririm. Eğer bu bir telefon konuşmasıysa her şey yolunda derim. Eğer çok detay sorarsa ufak tefek bir iki sıkıntı var ama onları da hallederiz derim. Ve ben bu telefon konuşmasını bitirdiğimde şöyle bir kendime bakarım. Evet, modum daha iyidir. Yani sevgili dostum, sözün özü kendi modunu yüksek tutmanın iki tane yolunu biraz önce sana anlattım. Peki gelelim üçüncü konuya. Herkes güçlü insan seviyor. Kimse zayıf, ezilmiş, kenara itilmiş insanları çok fazla önemsemiyor ve düşünmüyor ve belki sanılanın aksine kimse bu insanlara yardım etmek istemiyor. Çünkü herkesin kendine özgü sıkıntıları ve zorlukları var. Seninkini dinlemek ya da duymak istemiyor insanlar. Açıkçası bu belki de normal bir şeydir, olan bir şeydir. Çoğunlukla zayıf, güçsüz, ezilmiş, itilmiş insanlara diğer insanların yardım edeceği düşünülür. Ama gerçekte böyle değildir sevgili dostum. Hatta hatta özellikle ikili ilişkilerde fazla alttan alıyorsan, fazla evet diyorsan, evet dememen gerektiği yerde evet diyorsan, gereğinden fazla özür diliyorsan ve kırılgan, narin bir yapı sergiliyorsan emin ol ki sana daha çok bu etki, yani olumsuz etki olarak dönecektir ve karşındaki insanlar ya senin üstüne daha çok gelecektir ya da seni çok dikkate almayıp seninle ilgileniyormuş gibi yapıp yönlerini başka tarafa çevirecektir. Çünkü kimse zayıf, güçsüz insanlara yakın olmak, onlarla etkileşmek istemiyor. Peki nasıl güçlü olalım, nereden başlayalım? Sevgili dostum, güçlü olmak için diğer insanlarla etkileşirken bilmen gereken kurallar, yöntemler vardır ki bunlar hiçbir yerde yazılı değildir. Ama güçlü olmanın birincil koşulu bilgi sahibi olmaktır. Bilgi olmadan güç olmaz. Neyin bilgisi? Herhangi bir şeyin veya herhangi bir şeylerin bilgisi. Yani birileriyle etkileşmek ve onlar üzerinde bir etki bırakmak istiyorsan, hangi konulara ilgin varsa veya genel olarak hayatın akışına dair Bilgi sahibi olmalısın. Çünkü istediğin kadar diğer şartları yerine getir. Bilgisi olmayan ve bu bilgisini düzgün bir şekilde aktaramayan insanlara kimse saygı duymuyor. Onlarla birlikte olmak istemiyor. Onlara karşı bir sempati, bir yaklaşım içerisine girmek istemiyor. Neyin bilgisi? Herhangi bir şeyin bilgisi. Yemek yapmanın bilgisi olabilir, uçaklarla ilgili bilgi olabilir, teknik bir bilgi olabilir, örgü örmek olabilir, aklına gelebilecek herhangi bir şey. Birinci konu bilgi sahibi olmak, yeterince bilgi sahibi olmak. İkinci konuda birden çok konuda yeterince bilgi sahibi olmak. Çünkü bilgi insanı en güçlü kılan konulardan biridir. Arabadan çok iyi anlıyorsan bu da bir bilgidir ama sağlam bilgi, ben bu işi biliyorum demek yetmez. Veya çiçek yetiştirmeyi çok iyi biliyorsan ben çok iyi bilirim demen kimseyi inandırmaz. Hangi bitkiye ne zaman nasıl su vereceğin, ne kadar güneş vereceğin de bu bilginin önemli parçalarıdır. Bilginin dışında ikinci bir konu da etkileşimdir. Çünkü insanlarla etkileşme biçimini yönetemezsen ve bu konudaki kuralları, yazılı olmayan belki de kuralları bilmezsen bu etkileşimi bilgin olsa da yapamadığın görülür ve bu seni yine geri plana atar. Düşün, çevrende çok bilgili insanlar vardır ama o insanlar o kadar ön planda popüler veya saygı duyulan insanlar her zaman olmayabilir. Çünkü bilginin, yani üretilen şeyin, sahip olunan şeyin bir şekilde paylaşıma sunulması, paylaşılması gerekir ki diğer insanlar tarafından algılansın. Bu da seni saygı duyulan ve sözü dinlenen bir kişi haline getirsin. Etkileşim dediğim zaman bunu şöyle düşün. Bilginin sana söylettikleri ve bunu nasıl aktardığın, nasıl söylediğin, hangi tonlamayla bunu yaptığın, ki bu başlı başına bir konudur beden dili. Ama işini görecek kadar bunu öğrenmek mümkündür. Ne zaman konuştuğun, ne zaman sustuğun, bedeninin sana ifade anlamında ne kadar eşlik ettiği. Demek ki gördüğün gibi bilgi sahibi olmak gerekirken bazı konularda bu bilgiyi nasıl paylaşacağının da ayrıca bilgisine sahip olman gerekir. Bu bilgiyi edinme sırasında güçlü olmanın bir başka koşulu da insanın bazen yalnız başına kendisiyle kalabilmelidir. Kendi başına kalamayan insan zaten bilgi edinmeye zaman ve fırsat bulamayacaktır. Yani tek başına olduğun zamanlar da değerlidir. Bu zamanları nasıl geçirdiğin, kendini nasıl geliştirdiğin ve bazen diğer insanlara bakabilirsin. Onlar nasıl yapıyor diye onları taklit demiyorum ama örnek alabilirsin. Çünkü iyi yapanı örnek almakta, iyi yapanın izinden yürümek de önemli bir öğrenme yöntemidir. Sevgili dostum, bu videoda sana genel bir çerçeve çizdim. Dedim ki popüler, saygı duyulan, sözü dinlenen bir kişi olmak istiyorsan 3 özelliğe sahip olmalısın. 1. Güzel insan, bakımlı, özenli, kendine dikkat eden, fiziksel görünüşüne ve davranışına dikkat eden insan olman gerekir. 2. Mutlu ve pozitif olman lazım ki diğer insanlar senin onlara mutluluk, pozitif duygu bulaştırmanı istesinler ve bunun için talepkar olsunlar, sana yaklaşsınlar, sana saygı duysunlar. Ve 3. Güçlü insan, güçlü olmak önemlidir. Güçlü olan insana diğer insanların saygı duyduğu ve yaklaşımda bulunduğu ve onunla vakit geçirmek istediği çok net ve açık bir konudur. Nasıl güçlü olacağının da yöntemlerini madde başları halinde biraz önce sana saydım. Evet, popüler insan olmak, beğenilen, arzu edilen veya saygı duyulan insan olmak güzel ve keyifli bir şey. Ama sevgili dostum, imkansız bir şey değil, doğuştan gelen bir şey de değil, öğrenilen bir şey. Şimdi bu videoyu yararlı bulduysan öncelikli olarak birkaç defa izlemeni öneririm. Kanalıma ve bu videoya bir beğeni atmanı ve kanalıma abone olmanı rica ediyorum. Ve yararı olabileceğini düşündüğün tanıdıkların insanlar varsa bu videoyu paylaşmanı rica ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.